Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programında Ahzab suresinin son sayfası altmış dokuz yetmiş üçüncü ayetler arasını değerlendireceğiz ve böylece bir sureyi daha bugün bitirmiş olacağız. Allahu Teala burada şöyle bildiriyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tekunu kellezine azev Musa. Musa'ya eziyet edenler gibi olmayın. Yani Musa'nın kavmi kendi peygamberlerine çok çektirdiler, eza verdiler. Siz öyle olmayın. Siz ümmeti merhumesiniz. Siz e, ahir zaman peygamberinin seçkin ümmetisiniz. Siz peygambere karşı saygıda kusur etmeyin. Feberra'ahullahu mimma kalu. Allah e, Musa'yı kavminin e, söyledikleri şeylerden e, beraat ettirmişti. Yani Hazreti Musa ile alakalı mesela Karun iftirada bulundu. Ve e, yani haşa e, bir hayat kadınını kiralayıp ona ücret vermek suretiyle işte Musa benimle beraber oldu e, dedirtmek istedi. Kadın e, milletin içinde bunu söyleyecekti ama e, korktu, akıbetinden korktu ve orada gerçeği söyledi. Böylece Allah Hazreti Musa'yı böyle bir e, iftiradan korumuş oldu. Bununla alakalı başka bir şey de e, kitaplarda yine e, anlatılıyor. E, Musa aleyhisselam e, edebe çok riayet eden, her peygamber muhakkak öyledir. O da öyle, edebe son derece riayet eden bir insan. Bazıları bunu e, acaba e, haya organlarında işte değişik bir durum mu var gibisinden ileri geri kendi aralarında konuşmuşlar. E, ve anlatıldığına göre Musa aleyhisselam e, bir gün e, işte e, bir yerde yıkanırken, bir dere gibi bir yerde yıkanırken e, çıkarmış olduğu e, elbiseler bir şekilde bir rüzgarın esmesi veya o taşın yuvarlanması tarzında bir olayla e, bulunduğu yerden biraz aşağıya doğru kayıyor ve e, onları almak için kendisi oradan çıktığında e, kavmi de onda öyle bir hal olmadığını bir kısım insanlar görüyor ve bu, bu şekilde beraat ettiriliyor. Milletin dedikodusu bitiyor. E, böyle bir kıssada anlatılır. Tabi Kur'an-ı Kerim'de doğrudan kıssaya bir delalet yok. Bunun açıklaması şeklinde e, Kur'an-ı Kerim ayetlerinde e, bir şey olmamakla beraber tefsirlerinde e, bazı açıklamalar bulunuyor. Alâ külli hal, her halükarda kavmi Hazreti Musa ile alakalı ileri geri bazı şeyler konuşmuştu, söylemişti. Allah e, onu beraat ettirdi. Yani e, kavminin dediklerinden uzak olduğunu onlara gösterdi.
İşte Allahu Teala buna dikkat çekip buyuruyor ki siz Musa'nın kavmi gibi olmayın. Yani peygambere eza eden kimseler gibi olmayın. Peygambere gerekli hürmeti, saygıyı gösterin. Hürmette kusur etmeyin. Ya ve kâne indallah vecihe, ve Musa Allah katında itibarlı birisiydi. Yani Allah Allah nezdinde o yüzlü idi. O itibarlı bir kimseydi. Malum büyük peygamberlerden bir tanesi Hazreti Musa'dır. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittakullâhe, Allah'tan korkun. Ona karşı gelmekten sakının, günahlara girmekten e, uzak kalın. Ve gulu kavlen sedide, ve doğru şey söyleyin. Yalan söz söylemeyin, doğru şeyler söyleyin. Yuslih lekum e'malekum, ta ki Allah amellerinizi e, düzgün kılsın, amellerinizi salih yapsın ve yağfir lekum zunubakum, ve günahlarınızı bağışlasın. Ve men yuti'illah ve rasule, kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse fakat fâze fevzen azîme, o çok büyük bir kurtuluşla kurtulmuş olur. Yani kim bu şekilde <clears throat> Allah ve Resulüne itaat ederse en büyük kurtuluşu elde etmiş olur. İnna aradna'l emane ales-semavati vel ardı vel cibal. Biz emaneti göklere, yere, dağlara arz ettik. Fe ebeyne en yahmilneha, ama onlar bu emaneti yüklenmekten kaçındılar. Ve eşfagne minha, ve ondan korktular. Ve hamelehel insan, insan ise o emaneti yüklendi. İnnehu kâne zalûmen cehûle, şüphesiz o insan çok zalim, çok cahildir. Değerli izleyenlerim, burada emanete dikkat çekildi. Allahu Teala emaneti göklere, yere, dağlara arz ediyor. Gökler, yer, dağlar emaneti kabul etmiyorlar ve bu emanetten korkuyorlar. İnsan ise emaneti yükleniyor ama emanetin hakkını vermemekle e, zulmediyor ve büyük bir cahillik yapmış oluyor. Acaba emanetten murat nedir? E, bu göklere, yere, dağlara nasıl arz edildi? E, burada sembolik bir anlatım var. Yani e, adeta göklere soruluyor. Ey gökler, siz doğrudan Allah'a muhatap olabilir misiniz? Mükellef olabilir misiniz? Gökler bu yükün ağırlığı karşısında e, mazeret beyan ediyorlar. Ya Rabbi, biz bunu kaldıramayız. Arza e, teklif ediliyor. Arz yine Ya Rabbi ben bu yükü kaldıramam diyor. Dağlar o büyüklüğüyle beraber dağlara arz ediliyor. Dağlar yine kabul etmiyor. İnsan küçük bir varlık.
Ama e, bu insan küçüklüğüyle beraber Allah'a muhatap olabilecek, Allah'ı tanıyabilecek kabiliyet ve kapasitede yaratılmış. Böylece insan emaneti yüklenmiş oluyor. Gerçi yani bizler yaratıldığımızda doğrudan ey insan sana böyle bir emanet veriyorum kaldırabilir misin? Doğrudan denilmedi. Ama sanki böyle bir mukavele yapılmış gibi bize bu kabiliyetlerin verilmesi böyle bir sözleşmenin yapılmasını çağrıştırıyor. Öte yandan Allahu Teala ruhlar aleminde da böyle daha bedenimiz yokken ruhlarımızı yarattığında bize sormuş. Elestü bi rabbikum, ben Rabbiniz değil miyim? Ruhlarımız da bela, galu bela, bela ile cevap vermişler. Evet Rabbimizsin diye tasdik etmişler. İşte dünyada bunun imtihanını veriyoruz. Rabbimiz Allah'tır. Acaba bunu dünyada hatırlayabilecek miyiz? Allah'ı tanıyabilecek miyiz? Allah'ın bize verdiği aklı kullanabilecek miyiz? Allah'ın bizi mükellef kıldığı ibadetler var. Haramlar, helaller var. Haramlardan uzak kalıp helallerden ne şekilde istifade edeceğiz? Bunların her birisi birer emanet. İşte insan bu emanetin hakkını vermekle mükellef. Ama bu insan emanetin hakkını vermediğinde zulmetmiş oluyor. Allah'ın hukukuna zulüm, insanların hukukuna zulüm, hatta kendine verilen kabiliyetleri kötü yönde kullanmakla kendine de zulmetmiş oluyor. Zulmün üç çeşidi var. Ee, en büyük zulüm inne şirke le zulmün azim. Allah'a şirk koşmak, Allah'ı tanımamak veya Allah'ı kabul etse bile şerikleriyle beraber kabul etmek, bu en büyük bir zulümdür. Hukukullah'a tecavüzdür bu. Öte yandan insanların hakkına tecavüz, insan haklarını ihlal etmek, bu da yine bir başka zulüm. Hırsızlık gibi, gıybet gibi şeyler, iftira gibi şeyler. Öte yandan bir de kişinin kendi nefsine zulmetmesi var. İnsanın kendi nefsine zulmetmesi, mesela Allah bize akıl vermiş. Allah'ın verdiği aklı e, günahları araştırmakta kullansak, yani nasıl günah işleyebilirim, aklı orada kullansak, haram kazanç peşinde kullansak, Allah'ın verdiği bu kabiliyeti kötü yönde kullanmakla zulmetmiş oluruz. Diğer taraftan mesela Allah bize göz vermiş. Bu gözü haram manzaralara çevirmekte kullansak Allah Allah'ın verdiği bu kabiliyete zulmetmiş oluruz. Allah bize dil vermiş. Bu dili hak ve hakikati söylemekte kullanabiliriz. Bunun için bize verilmiş. Ama yalan söylemek, iftira etmek, gıybet etmek buralarda kullanırsak dile zulmetmiş oluruz.
Öte yandan Allah bize mide vermiş. Günde iki defa, üç defa bir şeyler yiyoruz. Mideye haram lokma koymak midenin hukukuna tecavüzdür. Ve böyle olunca da bu da yine insanın kendi nefsine zulmetmesi anlamına gelir. Ve bir insan bedenini haramla besliyorsa o beden ateşe layıktır. İşte bir insan e, normalde cenneti kazanabilecek kabiliyetlerle dünyaya gönderilmişken eğer bu e, bedenini cehennem ateşine arz edecek olursa, oraya bırakacak olursa bu insan en büyük zalimdir. İşte insan e, gerçekten çok zalimdir derken bu noktalar düşünülebilir. Öte yandan bu insan çok cahildir, cahilce işler yapar, aklını başına almaz. Muazzam bir ilim kapasitesi ona verilmişken e, öğrenmez. Adeta zeka tarlasını <laughs> nadasa bırakır ve bu şekilde e, öğrenme kabiliyetini iptal etmiş olur. Kabiliyetlerini dumura uğratır. Bunun neticesinde de o insan gerçekten kendi nefsine e, zulmetmiş olur ve çok büyük bir cehalette bulunur. İnsan tabi ömür boyu daima bir şeyler öğrenebilecek kabiliyette e, ama daima cahillik yapabilecek de bir özellikte. E, diyelim bir bebek bir takım cahillikler yapar. Diyelim ateş yakıcıdır. Bebek önce bunu bilmez. Eli sobaya değdiğinde bunu öğrenir ve artık daha sonrasında elini sobaya değdirmez. Bizler hayat boyu deneme yanılma yoluyla pek çok böyle e, şeylerin durumunu öğrenmiş oluyoruz ve daima yeni yeni şeyleri bu şekilde öğrenmiş oluyoruz. Bu açıdan baktığımızda e, minel mehdi ilel lahd, beşikten mezara daima ilim öğrenmekle mükellefiz. Ama bir insan yok ben öğrenmeyeceğim derse cahil kalmış olur ve bunun da vebali tamamen kendine aittir. لِيُعَذِّبَ اللّٰهُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ. Allah münafık ve münafıkatı, yani erkek kadın münafık olanları azaplandıracaktır. Vel müşrikine vel müşrikat, ve erkek kadın müşrik olanları Allah azaplandıracaktır. Ve yetuballahu alel mu'minin vel mu'minat. Allah e, erkek ve kadın müminlere ise e, tevbe nasip edecektir. Onların tevbelerini kabul edecektir. Yani e, bu noktada müminlerde emanetin hakkını tam e, verememekte, verememekteyiz. Hepimizin eksikleri, kusurları var. Ama Allahu Teala tevbe ettiğimizde tevbemizi kabul edeceğini bize bildiriyor, bağışlayacağını bildiriyor. Ve kânallâhu gafûran rahîme. Şüphesiz ki Allah gafurdur, rahimdir. Yani son derece bağışlayıcıdır, son derece merhamet sahibidir.
Değerli izleyenlerim, bizler şu anda dünyada imtihan olmaktayız. Ve sırtımızda ağır bir emanet yükü var. Allah'ı tanımak, Allah'ın helallerine, haramlarına riayet etmek, bize verilen kabiliyetleri kullanmak, bize verilen sermaye, zaman sermayesini iyi bir şekilde değerlendirmek, kabiliyetleri iyi bir şekilde değerlendirmek ve sayılı ömür dakikalarımızı, nefeslerimizi Allah yolunda tüketmek. Bununla mükellefiz. Böyle bir görevle dünyaya gönderilmişiz. Böyle mukaddes bir emanet, emaneti kübra tabir edilen mukaddes bir emanet omuzlarımıza bırakılmış. Omuzlarımız zayıf. Böyle ağır bir yükü göklerin, yerin, dağların kaldırmaktan çekindikleri, korktukları ağır bir yükü normal şartlar altında bizlerin de kaldırması kolay bir şey değil. Ama Allah bize kaldıracak kapasiteyi vermiştir. Ve özellikle Allah'a iltica, la havle ve la kuvvete illa billah dediğimizde boyumuzdan büyük işler yapabiliriz. Her ne kadar nefis itibariyle süfli olsak da nefis, e, şeytan devamlı bize günahları cazip gösterse de e, hasbunallah ve ni'mel vekil dediğimizde, e, Allah'a iltica ettiğimizde, e, Allah'a tevekkül ettiğimizde Allah bizi muvaffak kılacaktır. Arş-ı alaya görevli olan melekler önce e, kendilerine tevdi edilen görevleri e, yapmakta zorlanmışlar e, ya, e, ve kaldıramamışlar. O ağır yükü kaldıramamışlar. Ama la havle ve la kuvvete illa billah dediklerinde o büyük görevleri hakkıyla eda edebilmişler. Bizler de şu anda yaşayan kimseler olarak e, özellikle ahir zamanda e, pek çok günahların her tarafı istila ettiği bir zamanda daha da ağırlaşan bu yükün altında normalde eziliriz. Ama Allah'a tevekkül ettiğimizde, Allah'a dayandığımızda o zaman bu ağır yük bizim için hafifleşecektir. Ve e, bu ağır yüke e, muhatap olmak, bu ağır yükü kaldırmak bize zor gelmeyecektir. Cenab-ı Hak hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.